Salsada genel olarak günlük gecelerde kullandığımız rahat kıyafetler tercih edilir. Onun dışında ayakkabı konusu aslında çok önemli. Üst kısımda kızların genelde giydiği dönüşlerde hafif salınan etekler tercih edilmektedir. Erkeklerde günlük kot tişört de genelde gecelere gidilir. Gösterilerde ağırlıklı siyah bir kumaş pantolon veya üstüne daha renkli hareketli kıyafetler tercih edilmektedir. Ayakkabı konusuna gelecek olursak ayakkabıların dans ayakkabısı dediğimiz ayakkabıların bizim günlük ayakkabılardan farkı daha yumuşak, ayağı saran, topuk kısmının normalde dansın haricinde günlük kullanımda kullanılan böyle sert ayakkabılardan ziyade yapılan hareketlerde ayağı da gösterecek tarzda, altları çoğunlukla süet olan, bizim günlük köselerimizin dışında altları süet olan ayakkabılar kullanılır.